Şimdi devleti yönetirken her senaryoyu düşünürsünüz. Türkiye'nin Suriyeli Kürtlere bir güvenlik sorunu olarak bakmasını hiç doğru görmem. Onlar bizim paranteze aldığımız bir tarihte, yani 100 yıllık bir aradan sonra tekrar buluştuğumuz, biz serbest vize uygulamasına geçtiğimizde 2010 yılında muhteşem sevinmeler olmuştu. Çünkü bayramlarda hatırlarsanız çitlerin üstünden, tel örgüden atılıyordu.
Tel örgüler üzerinden, evet.
Şimdi onu tekrar o şey halini, yani birleşme, buluşma halini yaşatmak lazım. Ama bir taraftan da güvenlik açısından bakıldığında Türkiye'nin hemen yanında yabancıların eğitiminden geçmiş, kim olursa olsun bu Amerikan, Fransız, Rus fark etmez, bir gücün varlığı Türkiye'yi rahatsız eder. İşin bir de bu yönü var. SDG aslında sadece Kürtlerden oluşmuyor, Araplar da var, Arap aşiretleri de. Oradaki Amerikan mevcudiyetinin de bir an önce oradan çıkması lazım. Yani yabancı bir güç varsa Dilek Hanım, her an her şeyi bekleyin siz. Bu Amerika, anti-Amerikanizm falan olduğunda Rus olsa da fark etmez, başka bir şeyde. Orada Türkiye Suriyeli Kürtlerle bağ kurarken bir taraftan da, yani bir halklar arası bağ, bir taraftan SDG ile Şam yönetimi arasında arabuluculuk, diğer taraftan da o bölgelerde herhangi bir yabancı etki alanının oluşmamasına bakmak lazım. Yani şöyle bir hayal kurarsa SDG çok büyük hata yapar. 2013'te öyle düşündükleri için maalesef çözüm sürecini kaybettik. Bakın benim ne kadar eleştirildiğimi biliyorsunuz Kemal Bey. Salih Müslim Türkiye'ye geldi diye. Ne kadar eleştirildim. 10 yıl sürekli eleştirdiler beni. Halbuki Salih Müslim şey de değildi, hani bir silahlı bir o zaman öyle bir yapılanma da yoktu. Ama ben şey durdum, ne dedim. Tabii görüşecek Türkiye. Şimdi yani şu an bir süreç yürüyor çünkü.
Yine olsa yine görüşür müydünüz? Evet.
Ama ne yaptı o zaman örgüt? Suriye'deki havayı görünce Türkiye içinde de hendek ve barikatlarla bir takım kantonlar oluşturmaya kalktı ve bütün süreç öldü. Şimdi herkesin aklını başına almasını benim tavsiyem Türkiye yönetenlere hiç tereddüt etmesinler ve Suriyeli Kürtlerle hem temas kursunlar hem de fiilen onları Türkiye'nin, hani ben Türkmenim, Irak Türkmenlerinin haklarını nasıl takip ettiğimi Kerkükler bilir. Ama Irak'taki Kürtler de bilir ki Davutoğlu bir Kürt gibi Irak'taki Kürt bölgesine de oradakilere de sahip çıktı ve çıkar. Şimdi de söylüyorum. Suriye'de Kürtlerin hamisi Türkiye'dir. Böyle görmek lazım. Suriye Kürtlerin başına bir şey gelirse Amerika ilgilendirmez bu. Fransa ilgilendirmez. Türkiye ilgilendirir. Onlar bizim akrabamız. Nasıl Türkmenler için düşünülen neyse Kürtler için de aynı şeyin düşünülmesi lazım. Hiç tereddütsüz. Bu bir. İki, Örgüte, SDG'ye ve şu anda sürecin hani diğer kanadına, Öcalan başta olmak üzere hepsine tekrar uyarıcı mahiyette söylüyorum. Eğer zihninizin bir yerinden aynen 2013'te olduğu gibi ya burada Amerika'da var artık 2014'te biz dolayısıyla bir fiili durumu Türkiye'de de yaratabiliriz derseniz çok büyük acılar çıkar. Eğer Türkiye'yi yönetenler bu süreci yarım bırakırlarsa da büyük acılara sebebiyet verirler. Bu sürecin mutlaka başarıya ulaşması lazım. Ama örgüt ve SDG, YPG Suriye'de biz burada nasıl olsa de facto bir durum oluşturduk, Türkiye'de bunu kabul etmek zorunda derse onlar da vahim hata yapar. Olacak olan şey Suriye'deki Kürtlerin haklarını koruyan, Suriye'yi demokratik bir anayasal zemine oturtan, herkesin katıldığı bir ordu yapılanması, herkesin katıldığı bir parlamento, herkesin katıldığı bir hükümet yapılanmasını sağlamak lazım. O arada şeylerin, efendim yerel yönetimlerin şu veya bu şekilde farklı şekillerde belli özel alanların olması da kabul doğal seyri içinde olur. Ama biz burayı fiili bir durumu şey yapalım. Kesinlikle dış güçlere güvenmesin kimse. Yani bu iki tarafa da uyarım bu. Türkiye vakit kaybetmemeli. Hükümeti bulunanlara söylüyorum. Vakit kaybetmeyin. Bu iş süreçler ne kadar erken biterse o kadar iyidir. Uzaması halinde bir sürü şeytani şey <laughs> işin içine girer. Hani ecinliler girer der ya Anadolu'da.
Bu uyarıyı başka siyasetçiler de yapıyor. Kim sabote edebilir süreci? Hangi güçler?
İsrail.
İsrail.
Bilemezsiniz Amerikan hesaplarının ne olabileceğini ileride. Başka aktörlerin ne olabileceğini bilemezsiniz. Yani Orta Doğu'daki aktörler, şimdi tek tek ülke söylersem benim şeyime yakışmaz, hani diplomatik anlayışıma yakışmaz ama Orta Doğu'da bazı ülkelerden de ben şüphe ediyorum. Ortalığı karıştıracaklarına dair. Türkiye'nin Kürtleri, Arapları ve Türkleri birleştiren bir misyonla çıkması birilerini rahatsız eder. Ha kimi rahatsız eder? Türkiye'de Türk ulusçularını rahatsız eder, Orta Doğu'da Arap ulusçularını rahatsız eder, ulusalcılarını rahatsız eder. Türkiye'de bakınız yıllardır bana Suriye'ye olan ilgim dolayısıyla ve çözüm süreci dolayısıyla kimler saldırdı Türkiye'de? Belli kesimler, mülteci karşıtlarından tutun da belli bir taassup içindeki kesimler. Orta Doğu'da da Arap ulusalcıları bütün bu fikirlere karşı çıktı. Bunların yerine artık şimdi herkes kendi milliyetçiliğini yapar. Yapmasını da ben doğal görürüm. Ama bu milliyetçiliği yurtseverlik olarak yapmak lazım. Vatanperverlik olarak yapmak lazım. Irkçılık olarak yaparsanız Arabı da yapsa, Türk'ü de yapsa, İranlısı da yapsa savaş kaçınılmazdır. Vatanperverlik olarak yaparsanız yurtseverlik, Türkiye'deki Türkleri, Kürtleri, Arapları birleştiren ortak bir vatan bilinci var. Suriye'yi de öyle. Ben eğer böyle bir şey geçerse, bakın dört ayaklı bir düzen teklif ettim vaktinde Arap Ligi'nde yaptığım bir konuşmada. Dört ayaklı. Bir, ortak güvenlik sistemi. Yani bölgede herkesin kendini güvenlikte hissedeceği bir yapı kuracaksınız. Nasıl kuracaksınız bunu?
1974'te Avrupa'da Helsinki sistemi gibi bir yapı kuracaksınız. Terör örgütlerine karşı ortak tavır geliştireceksiniz. Terör örgütlerine. Ve sürekli askeri istişarelerde bulunacaksınız. Güvenlik istişarelerinde bulunacaksınız ve Orta Doğu'da yeni bir savaşın çıkmasının önüne geçeceksiniz. İkincisi ekonomik karşılıklı bağımlılık. Yani şeyi açacaksınız. Ticaret ne kadar fazlaysa Dilek Hanım, savaş ihtimali o kadar düşüktür. Savaşın panzehiri ekonomidir. Çünkü herkes oradan bir gelir elde ettiği için bir refah, savaş çıkarmak istemez, istikrarı savunur iş adamları. Üçüncüsü kültürel çeşitlilik. Yani ben Türkiye'de Kürtçenin rahatlıkla konuşulmasını savunurken Alevilerin cemevi konusunda, Alevi hakları şeyleri konusunda haklarını, hatta şunu da söyledim her yerde, başbakanken de söyledim. Ben bir Türk'üm. Kürtlerin hakkını, Kürtçeyi ben savunursam ancak o zaman bu süreci yönetebiliriz. Kürtler de Türkiye'ye olan aidiyetlerini her fırsatta söyleyecek. Ben bir Sünniyim. Alevilerin hakkını ben savunacağım ki ülkede huzur olsun. Şimdi burada bunu bütün şeye yayın, kültürel çeşitliliği koruyacağız. Kürtçeden korkmayacağız. Cemevinden korkmayacağız. Ama camiyi de böyle yok edilme, Diyaneti de yok edilmesi gereken bir kurum gibi görmeyecek Alevi. Kürtler de Türkiye'nin birliği dediğinde kendisini içinde sayacak. Bu bağlamda Sayın Tuncer Bakırhan'ın geçen sene yaptığı konu, bu seneki bütçe konuşması da iyiydi. Verdiği mesajlar doğru mesajlardır. Devlet, o samimi bir görüşmemizde kendisine bu sürecin hemen sonrasında biz ziyarete geldiğinde söylemiştim. Ya devleti karşınıza alıp konuşun. Bu devlet hepimizin devleti diye konuşun. Ve gerçekten çok güzel bir konuşmada bunu dile getirdi. Herkesin kendisini bir dönüştürmesi lazım. Dördüncüsü de sürekli diyalog. Liderler arasında sürekli diyalog.
Evet.
Konuşmadığınız kişi sizi tanımadığı için düşmandır. Konuşacaksınız.
Hı hı.
Hiçbir yanlış yok. Barış için herkesle konuşulur.
Hı hı. Peki, çok teşekkürler. Bu kültürel çeşitlilik meselesine özel bir başlık açıp detaylı ilerleyen dakikalarda konuşmak istiyorum. Oraya bir not düşeyim. Hem ana dil meselesini hem Alevilerin eşit yurttaşlık talebi meselesini. Ama şimdi biraz daha Suriye'de kalalım istiyorum. 10 Mart mutabakatını konuşalım. Şimdi dördüncü nokta olarak sürekli diyalog dediniz zaten. Bu 10 Mart mutabakatının da sağlanabilmesi için diyaloğun kesintisiz yürümesi gerekiyor. Türkiye'den de çağrı Suriye'de 10 Mart mutabakatının uygulanması. Sizin de kişisel ve parti olarak da fikriniz böyle biliyorum. SDG'de 10 Mart mutabakatının uygulanabilmesi için diyalog ve müzakerenin sürmesi gerektiğini ifade ediyor ve geçtiğimiz hafta İstanbul'da bir konferans oldu. DEM Parti'nin Uluslararası Barış ve Demokratik Toplum Konferansı. Bu konferansa Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Eş Başkanı İlham Ahmet katılacaktı.
İlham.
Fakat katılamadı. Telekonferans yöntemiyle canlı olarak katıldı.
Telekonferansta katıldım.
Ben de bir gazeteci olarak takip ettim. Ve konuşmasının tamamına yakını 10 Mart mutabakatına uygulanması için müzakere ve diyaloğun gerekli olduğuna işaret etti. Türkiye için bir tehdit oluşturmadıklarını söyledi. Diyalog Kurabilmek için Türkiye'de yüz yüze gelmenin önemli olduğunun altını çizdi mesela. Yani bu mesajlar verilirken neden bu diyaloglar da devam etmiyor? Biraz burayı konuşup bir de 10 Mart mutabakatının önemi ve esaslarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çözer mi Suriye'de yeniden inşa sürecini oluşturabilmek için nasıl bir önemi var?
Şimdi şöyle, 10 Mart mutabakatı bir ilkeler manzumesidir. Yani iyi niyet beyanı gibi, yani tam bir anlaşma şeyi. Fakat iyi bir başlangıçtır ve bir referans metindir. Onunla bütün sorunlar çözülmez. Ama o referans metni kabul ettikten sonra uygulamaya geçmek lazım. Uygulamada da çok yaratıcı yeni fikirlerle tarafların karşılıklı şüphelerini zail etmek lazım, yok etmek lazım. Taraflarda şüphe var. Şam yönetimi bizatihi bölgesinin bir kısım yerinde Suriye'nin bir başka askeri gücün olmasını ve bu askeri gücün bir küresel güç tarafından eğitilmesini ve bu askeri gücün sürekli İsrail tarafından neredeyse bir şey gibi, bir uzantı gibi sürekli İsrail yayın organlarına bakın, SDG'yi müttefik olarak görürler. Müttefik gibi yansıtırlar. Ve SDG ile Dürzilerin koridorunu birleştirerek hep İsrail'in kafasında bu şey vardır. Şimdi Şam yönetiminin belli kaygıları var. Öbür tarafta SDG'nin, Rojava'nın kaygıları var. Esad döneminde olduğu gibi biz yine aldatılıp haklarımız, demokratik haklarımız, kimliğimiz reddedilecek mi? Tekrar bu sefer bir yine diktatöryel bir rejim mi doğacak? Otoriter bir rejim mi doğacak? Şimdi iki tarafın da kaygıları bunlar. Bu kaygıları nasıl gidereceksiniz? Bu kaygıları gidermenin yolu mekik diplomasisi yaparsınız ya gidip Şam'la Rojava arasında ya onları buraya çağırırsınız ve dinlersiniz. Ben konuşmakta hiçbir yanlışlık görmüyorum. Dinlersiniz. Sonra dersiniz ki bak bizim sizin ikinize de iki tarafa da biz eşit mesafedeyiz ve iki tarafın da kaygılarını anlıyoruz. Kürt tarafına döner dersiniz ki SDG'ye biz sınırımızda İsrail yanlısı bir paramiliter güç görmek istemiyoruz. Nokta. Herhangi bir başka gücün denetiminde bir askeri varlık da görmek istemiyoruz. Eğer bizi tehdit değilseniz İsrail'le teması keseceksiniz. Türkiye'ye müzahir olmayan hiçbir küresel güçle bizimle temas kurmadan onlarla kurmayacaksınız. Sonra döneceksiniz Şam tarafına. Sizin başarınız için biz çok ağır bedeller ödedik. Yani Türkiye şu kadar mülteci ağırladı. Ve sizin Şam'a kadar ilerleyişinize destek verdik. Ve şimdi biz Suriye'de salt Arap ağırlıklı ve Sünni ağırlıklı böyle Suriye'de tekrar bir yapı şey doğuracak, çatışma doğuracak bir yapılanma istemiyoruz. İstikrarlı bir Suriye istiyoruz. Size düşen Kürtlerin, Alevilerin, Dürzilerin de sisteme entegre olmasını sağlamaktır. Bu devletin görevidir. Devlet de sizsiniz şimdi.
Gelin bunun parlamento ayağını, yani temsil nasıl olacak? Devletin kurumsal ayağını nasıl gerçekleşecek? Ve en önemlisi ordu. Yapacağınız şey iki tarafı da memnun edecek şekilde merkezi kumandası olan bir ordu yapısı kurmak. Merkezi kumandası. Herkes o kumandanın altında. Sonra da özel durumlar olduğu için mesela Süveyda'da da aynı durum var. Süveydalılar işte orada kendi düzen şeyde, Dürziler orada kendi şeylerine, güvenlik şeyine sahip olmak istiyor. Mesela polis gücünü yerel olarak organize olmasına yardımcı olursunuz. Dersiniz ki ya siz, ama hepsi mesela Dürzi bir komutan da en yüksek kademe gelebileceği hissine sahip olması lazım. Bir Kürt de bir Alevi de. Şimdi bunu sağlamak kolay değil. Ama bunu sağlamadan da bir devleti yaşatmak mümkün değil. Türkiye'nin güzel bir tecrübesi var. Türkiye'nin farkı şu yalnız. Mesela şu anda DEM nerelerden milletvekili çıkarıyor? Türkiye'nin hemen hemen her yerden çıkar hale geldi değil mi? Antalya'dan, bilmem Mersin'den de, İstanbul'dan. Suriye'deki Kürtler böylesine yayılmış değil. Suriye'de Kürtler belli bir bölgeye konsantre. Türkiye'yi onun için karşılaştırmamak lazım. Ben o zaman şeyi de söylüyorum. Türkiye'de, Suriye'de, Suriye'ye has bir yapı doğduğunda Türkiye için tehdit olacağını düşünmeyin. Türkiye'nin bu konuda özgüveni yüksek olacak. Bizim kadar entegre olmuş bir ikinci Orta Doğu halkı yok. Çünkü biz nihayet o imparatorluk geleneği içinde zaten bir arada yaşamışız. Başka hiçbir Orta Doğu halkı Türkiye kadar entegre değildir. Onun için kendimizden emin olacağız. Allah aşkına neredeyse birbirine karışmamış Kürt-Türk ailesi kalmadı. Çocuklar baksa babası Kürt, annesi Türk veya tersi veya Sünni Alevi. Dolayısıyla burada biz özgüven içinde davranacağız. Ben bunun yapılabilir olduğu kanaatindeyim. Yapılmasını sözlerle bunu bozmamak lazım. Zemini hazırlamak lazım.
İlham Ahmet'in de Türkiye'ye gelip yüz yüze görüşmesi bu süreci daha güçlendirir miydi?
Ben buna karşı çıkmazdım, açık söyleyeyim. Hani bir de şu anda dışişlerine falan şeye de baktığı için yani gelip konuşabilir nihayet. Ama dediğim gibi onların da şunu kabul etmesi lazım. Türkiye gibi bir devlet yanı başında başka bir ülkenin açıkça desteklediği bir yapı görmek istemez. Ve eğer o destek fiili bir duruma dönüşürse, İsrail için söylüyorum, girer ve orayı temizler.